Herkese merhabalar. Yine ben yataktan kalkınca ışınlandım. Tam yataktan kalkıyordum. Raft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Tevfik, Osman'la beraber Ranch'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ranch, ranch, ranch.
Ranch'a devam ediyoruz. İnekleri sağmamız gerekiyor. Sanırım Osman o işe başlamış zaten. Hemen
Biri senin, biri benim.
diğer kovaya ben de oturdum. Dün gece yaptığımız peynirler kurumuş olabilir diye düşünüyorum ki kurumuşlardır. İki tane zaten kurumuş vardı. Götürür satarız, paramızı kazanırız. Kovayı götürme, gel gel.
Ben direkt
Kovayı götürme.
kaynatmaya götürecektim ya.
Tamam, şunun içine koy. Götür kaynat.
Bunun da şeyini düzeltmişler mi 42 litre olarak?
Evet, 40'tı. Almıyor mu?
Aldı abi, almadı mı?
Sen almadın şeyi, ondan dedim. Kaynatacağım dedin ya.
Ha sen götürme dedin.
Hayır, şununla götür dedim. Ah, kaynat sen bundan. Bak bıraktım oraya.
Yok yok abi.
Sen al işte. Kurumuşlar mı? Sağ alta bırakmıştım. Heh, kurumuştur.
Kurumuşlar abi. Düz yumurtalı.
Aynen, düz yumurta.
Diğerleri daha %32 işte. 3 günü falan anca bulacak.
Aynen. Onlar beklesin biraz artık da.
Hatta abi bunun birini daha mavi küfe at. Çünkü onlar olduğu zaman şey olacak.
İstersen ikisini de atayım da ikisi bitsin ama atmadım bunu zaten.
İkinci şey mavi küfe at.
Pardon. Mavi küpesini.
Yok yok abi, ikisini atma.
Elinde
Yarın gene bir ava çıkarız, yemem bir şeyler alırız.
av
Tencere alacağız zaten mutlaka.
bugün de çıkabiliriz ama aslında ya. İstersen gidelim ava.
E doğru gerçi 2 gün geçti.
İkinci günü doldu. Bir önceki bölümde çiğ uğraştık çünkü.
Peynirleri de alıyorum abi. Dönüşte peynirleri de satarız.
Olur.
Sonuçta 3 tane artık soğutucumuz var. Civciv kaç günde çıkıyor? O da 3-4 günde çıkıyor değil mi?
Civciv 2 günde çıkıyor. 3 günde büyüyor galiba ya. Toplam <clears throat> 5 günde buluyordu. Aa, ben buna da mavi küp atmadım ya.
Hala yumurta.
<laughs>
Tamam abi, sorun değil ya.
Aynen.
Akşam için atarsın. Ben hani ileri yatırım olsun dedim de
Akşamkini atayım. Ya aynen, hem mavi küpe para verdik. O parayı çıkartmamız lazım.
ne kadar önce çıkarırsak o kadar iyi ama parasız da kalmamız lazım.
Parası kalmayız ya.
Hayır hani o manada değil abi.
Oğlum yine sis var ya.
Her gün a gidip nasıl abi, sıkıntı var mı?
Yo yo yo. Ağaca vurdun ama onu kendinde de vurdun herhalde.
Aynen aynen, kendime de vurdum.
Ha, sıkıntı yok. Sadece çok fazla sis var.
Siz çok kötü ya.
Benim gama çok açık.
Ava gitmesek mi ki ya?
Bir saniye. Yo yo, gidelim gidelim. Para lazım.
Ay ne bileyim, ileriyi göremeyeceğiz.
Kurt mu soldaki? Değilmiş.
Solda bir şey mi var? Sola döneceğiz.
Nerede bir şey var abi?
<clears throat> Yo yo, bir şey mi var dedim ben ya. Bir şey demedim. Sen devam et yola.
Ha. Düz mü gideceğiz, sola mı? Düz gideceğiz.
Soldan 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 soldan.
Düz nereye gidiyor?
Gitmiyor bir yere kanki.
Ben hep diğer tarafta dolaştım da kendi sevgimde. Şu an taşa çarptım, o normal.
Solda kurt var. Dur istersen. Dur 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 dur.
Buradan sonra da markete uğradıktan sonra abi benzinliğe geçelim direkt, unutturma.
Tamam olur. O da olur. Devam. Evet sevgili hayvancıklar, nerelerdesiniz? Canlarım, ciğerlerim.
Şimdi ayı bölgesine yeni giriyoruz.
Yani şu suyu falan geçince başlıyor.
Şimdi zaten normalde şu tam ileride evin orada bir yolun ortasında oluyor. Ben sola bakıyorum bu arada. Hah, var abi bir tane.
Solda mı? Ha, tamam, ben sağa bakıyordum.
Oo, 100 tane mermimiz var. Da ben gene reload etmeden inmişim. Tamam abi, ben bu yöne gene aynı sola bakalım bir.
Arabayı şeye koysaydık keşke. Yanına da bir tane sepet al istersen. Bırakayım buraya sepet.
Yok abi ya, burada yok ayı zaten, geliyorum ben. Olur aslında da sepetle.
Ve biraz daha ileri doğru gittim. Sen aşağıdan devam et istersen. Tam evin önünde bıraktım arabayı, tamam.
Ben yukarı yola geçiyorum.
Yukarıya mı bakıyorum? Ben de yukarıya gidecektim. O zaman sola mı geçeyim?
Aynen, karşıda yok. Sağa bakalım yani, aynen.
Solda ileride gördüm bir tane.
Vurayım mı abi onu?
Bir tane var. Vur hadi. Ha.
Hallettim abi, hallettim, korkma. Tamam, sen bunları al. Sende şey var abi.
Ben taşırım zaten kardeşim. Sen boş boş gez orada.
Ya ayı vuruyoruz ayı. Oo. Taş zannettim ya bu sefer de ayıyı.
Bir tane mi var?
Arabaya çekeyim hatta ben. Hiç uğraşmayalım.
Ha, gel bu tarafa doğru madem. Ben öldüreyim istersen.
Ben hallederim abi. Sıkamazsan ben sıkarım.
Tamam. Sık hadi.
Sorun değil.
Tamamdır. 2, 8, 10.
Evin içinde var mı? Süper abi. Gel, evin içinde var. Da o ayı öldürdük mü? Şu eve sıfır yanaş abi. Kapı biraz daha alçak. Yan yanaş şöyle kapıya.
Kapıya mı? Yana geldim.
Hani buraya gel abi, buraya kapısı alçak.
Ben içeri girdim.
Girdin de abi, o etleri nasıl alacağız? Abi geldi aklıma şimdi.
Alırız alırız belki. Sen şimdi bana şey verebilir misin? Dur, alabiliyorum galiba.
Abi bir de kutu mu?
Ha, bir saniye, alabiliyorum galiba. Tamam.
Ha tamam. De işte abi keşke almasaydın. Hayır. Arabaya bindin mi kutu oraya düşecek.
Sakin ol delikanlı.
Ha, iyi.
Sakin. Sakin ol yiğidim.
Tamam abi, tamam tamam artistik. Şimdi ben oranın üst sola doğru gittim.
Ay, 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 ay. Ben az önceki öldürdüğümüz yere doğru gitmeyi planlıyorum açıkçası. Tarafı hallettik.
Tamam abi, beraber gidelim istiyorsan abi.
Olur. Gel, neredesin?
Ben bir demin bir tane bulduğum yere geldim. Sonuçta bir tanesi de 60 dolar.
Bekliyorum seni.
Belki bulurum diye de. Yok herhalde ya.
Hala bekliyorum seni.
Geliyorum abi. Evin orada mısın?
Evet. Dün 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 dün
Neredesin abi? Ben evin deminki yerdeyim. Ha, yoldasın.
dün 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 dün.
Tamam abi, arabayla gitsem ben geliyorum.
Oğlum niye beklettin o zaman beni?
Belki ayı falan görürüm yolda yine.
Niye beklettin beni o zaman?
Kaldırayım mı diyecektim.
Ya sen abim ne sandın ya?
Gerçek hayatta da sanki direksiyonu sağa sola yaparak düzeltebiliyor. Ha, geyik var abi.
Gerçek hayatta kaldırarak düzeltiyorsun ya.
Hayır ya. Ben kendimi yem olarak atıyorum abi.
Nereye?
De sanki deminki yer böyle değildi ayıları gördüğümüz yer. Sen fazla gittin abi.
Ben seni öldüremediğin geyiği öldürdüm. Bir dakika şunun etlerini alayım.
Laf bile çarptırıyor adam ya.
Yok canım, ne laf çarpıttı. Ben öyle birisi miyim?
Evet.
<laughs> Aa, Osman'cıma. Bir geyik daha gördüm ileride. Onu da ben öldüreyim bari. Lan mermi yok ya.
Neredesin abi sen? Sen şimdi koşmayı sevmezsin. Geleyim ben yanına. Nereye gitti yine bu ya?
Haritadan gözüküyor mu oğlum?
Hainleri göstermiyor benim haritada o yüzden.
Kendini bulamıyorsun haritada. Onun için oradan beni de göremiyorsun değil mi? Bak ağaçlara çarpa çarpa geziyor.
Abi bir tane çarpmamıştım, sen dedin çarpma.
Dur dur, nereye gidiyorsun, dur.
Vallahi durmuyorlar ya.
Bir yere basmak için olabilir.
Nereye abi? Markete.
Market olur. Yolda bir tane daha görürsek alırız. Eğer görebilirsek. Fena olmaz yani. Soldan git, soldan ha. Tamam tamam, çok solda yere.
Tamam abi, sakin ol.
Ha, bizim yola inmişiz lan.
Sol tarafta olabilir varsa.
Devam et markete ya, boşver.
Bak şimdi sen hiç çarpmadan geçeceğim. İşte.
Saatte 1,5 kilometre hızla ama. <laughs> Şimdi
Yok abi hiçbir şey yok. Ne güzel durdum be. Hiç çarpmadan durdum.
gerçekten ne güzel lordum be. 110, 25,
Abi de çabuk sat çabuk. Benzin yok benzin.
15 dolar kar ettir, 15 dolar fark ettiriyor aslında, biliyor musun şeyde.
Koşarak. Abi 15 dolar ama işte kuruma süresi bilmiyorum. Neyse ya ama şu an düşünürsen o ilaca maliyet vermiyoruz ya. Ne aldın gene Allah aşkına abi ya.
Aa, ne biçim konuşuyorsun lan abinle. Dur bekle bakalım, bekle.
Abi benzin yok benzin, ölecek domuz açlıktan.
Oğlum domuz niye açtın? Kapat motoru da benzin bitmesin.
Allah.
Devam et.
Abi koydun mu domuzu?
Evet.
Ben de domuz sağ tarafta da.
Sağda sağda benzinlik sağda benzinlik sağda. Osman.
Hayır abi eve gideceğim. Domuz ölür ölür o domuz ölür.
Oğlum lan saçmalamasana, niye ölsün ya, manyak mısın?
Bir SS aldım da sana atacağım sonra çok gülersin.
Ay.
Domuz şu an bizim neredeyse 1,5 metre sağımızda gidiyor. Havada.
Arabanın içinde ya şu an sıkıntı yok.
Şu an bariyerlere falan çarpıyorum sen.
İlk domuzumuzu da aldık.
De abi yer yapmadık ya. Keşke yer yapıp da alsaydık.
İçeride kalsın oğlum şimdi küçücük domuz. Yer yapıp ne yapacağız? Bir yerde yapabiliriz, şu an paramız var.
Evet benzin bitti bitiyor. Ve burası da araba satacağız.
Basma gaza. Şu an basma. Bekle. Öğren bunları ya. Hiç mi öğrenmedin?
Basmıyorum ki zaten abi gaza.
Tamam işte basma deyince basmadın.
Hayır abi zaten basmıyordum.
Lan dırırın diye ötüyordu arabanın gazı.
Az çek yapıyorum hızlanmak için. Allah hemen kaçıyor ya. Sanki parayı sana kilitleyeceğiz.
Dur lan doldurmadık. Dur dur ne yapıyorsun?
<laughs> Domuz arkanda şu.
Anda kaçamadım mı? Ah Osman'cım ah.
Ne güzel kullanıyorum var ya. İlk defa böyle şeritten çıkmadım.
Gerçekten çok güzel kullanır. Ağaca vurdun ama sonunda.
Ne ağacı abi ya. Bak şu an şeyin yanından giriyorum hiçbir yere çarpmadan.
Ha, ağaca vurdu hiçbir yere çarpmadan diyor.
Heh ağaca çarp.
Bunu dışarıda bırakma, içeri al onu.
Hop hop hop. Ne biçim geçiyor lan bu?
Aslında abi benim aklımda şey var. Buraya hiç hayvan çıkarmayacağız, tamam mı? Veya hayvan alacağımız zaman gitmeden önce içeri sokacağız. Hayvanı buradan sokarken hiç kaçmayacak hayvanlar.
Tencere alacaktık ya. Tencere almayı unuttuk. Aynen olabilir. Sen şunu sağa ver. Ben de bunu sağa ver.
Domuzda da taksaydın abi bir kol.
Komik çocuksun lan sen. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Allah'ım ilk başlarda şunları tek tek sayıyordum ya. İneklerin canı acımasın diye.
İşte.
Evet.
Sonra Türkiye neden gelişmiyor? Ha abi kapat kapıyı yani. Abi onları ilaçsız yapıyor.
Niye?
Sabahkiler ilaçlı mıydı?
İlaçsız.
Ses kesildi abi.
İlaçsız da akşamkileri ilaçlı yapacaktık.
Değilmiş. Abi bir tanesini ilaç yap, bir tanesini. Fazla yatırıma gerek yok şu an, paraya ihtiyaç.
Oğlum bir tane kaldı zaten. Fazla yatırımdan kaldı. Milyarları kaybetmeyeceğiz.
Abi bir tane yap, bir tane. İlaç bir tane olsa bile bir tane.
Yok yok, şu şeyler zaten %75 olmuş. Onları satarız. İyi iyi. İyi ya, 3-5 yine kazanmaya başladık.
Evet evet. Ve hakkını da vermeliyiz kazanmanın yani.
Kazanmanın hakkını vermeliyizin Türkçe karşılığı para harcamalıyızdı ve Osman para harcıyor.
Abi kendime yer yapmıyorum ya, hayvanlara yer yap.
Ben yumurtaları toparlayalım. Ya gidip tavuğa para vermek istemiyorum ya.
Abi olmayanı yumurtasız yapıyoruz ya, fark etmez.
Aynen, tavuğa para vermeyeceğim.
Hayda bu ne şimdi, bu ne şimdi, bu ne şimdi, böyle bir şey olamaz. Hayır. Yalakta yüzmeye başladım.
Oo, düşmüşsündür aşağıya. Aşağıya düşüyor kanki, haberin olsun.
Ya bu inekler niye kapının burada bekliyor ya? Yok. Düşmedim abi.
Bu inekleri de kapatacağım ben.
Ben şeyin birine düşmüştüm ya.
Hem de ikişer ikişer kapatacağım.
İkişer ikişer. Ha, kocaman alanda inekleri doğru düzgün sağmıyor. İkişer ikişer kapattığın yerde inek sağacak.
Hayır abi ben sağmıyorum değil ki. Hop gene mi kurt var lan arkada?
Nerede lan kurt?
Abi başlıklar çok güzel ya. Kurt Osman'ı yedi. Sen vurdun beni sen.
<laughs>
Bak abi.
Ne oldu lan?
Çok komik.
Kurt Osman'ı yedi. Osman kurta kurban gitti. Sen içeri soktun mu? Ben şuraya koymuştum bir tane. Çıkartayım o zaman bunu. Yavaştan şey malzemeleri toparlamamız lazım.
Osman da TF yedi.
Osman Tevfik'i vuramadı tabii her zamanki gibi.
Yok yok vurmayacağım abi. Bir boşa sıkmıştım.
Aha.
Hayır abi hayır hayır. Abi bırakıyordum ya silahı.
Ya ne oldu? Yine arkadan bizi vuracaksın değil mi? Oğlum.
Çıkayım abi istiyorsan.
O arkadan bana saldıran bu. Sonra böyle trip atıyor. Çıkayım abi istiyorsan.
Önüne doğrulttum abi önüne önüne. Sen arkadan yapmayız.
Ya bırak ya. Kolsuzluğumdan vuramadım diyor.
<laughs> Abi kaldıracağım mı?
Saldırdım zaten o. Ya bak yine geliyor peşinden. Bırak oğlum.
Bunlar ne yapıyor?
Elindeki silahı bırak.
Ha, vallahi fark etmedim abi. Bu daha çıkmayacak mı ya?
Çarpılacağım bir gün ya.
Hani bu saldırmıyor abi bana.
Ben aldım bir kere, belki onun için saldırmıyordur.
Ölmüş içindeki bunu ölmüş ölmüş. Sen öyle ellersin. Ya ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ne oldu?
Ölüyordum.
Ha, ne oldu?
Abi horozu da indir iş yapmaz o.
Yumurta nerede?
Yedim. İçine koyacağım ya ne yapayım?
Oraya koymadan oradan alıp içine şey atıyoruz.
Abi Allah aşkına orada yumurta ya. Git içine.
Ha, tam şeyleri temizledim. Sen de onları temizlemişsin. Ay, neyse o zaman. Bu bölümlük de bu kadar olsun.
Hayret sen öyle iş yapar mıydın?
Horoz yukarıda durmayı seviyor ya. Horoz şey yapmıyor.
Bak vurma döverim. Vurma. Vurma sıkarım kafana.
Sen silah çekeceksin.
Tencere alacaktık tencere ya.
Sen silah çekeceksin de bana sıkacaksın da.
Gene unuttum.
Oo. Neyse bakalım.
Abi bu yumurtaları da bu masaya dizeceğim ben.
Tamam. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.